Yaşım 66. Çok siyasetçi gördük.
Abi önce hiç göstermiyor. Önce onu söyle.
Bak, çok siyasetçi gördük. Köyümüze çok geldiler, gittiler. Siz de hoş geldiniz, cümleten hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim, burada çok güzel konuşuyoruz. Ama sizde bir şey var şimdi, papatya gibi sizin parti.
Eyvallah. <laughs> Bak bunu duymamışım.
Her çeşit çiçek var.
Eyvallah.
Ben de o çiçeklerden Lazoğlu olarak sizde varım.
Eyvallah.
Eyvallah.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Hele ben o sizin başkanınıza var ya aşığım, aşığım, Demirtaş'a aşığım.
Eyvallah.
Ve bunu da bak bir MHP'li olarak söylüyorum, aşığım.
Eyvallah başımızın.
Vallahi de oy vereceğim ona bak.
Allah razı olsun. Sağ olun.
MHP'li olarak oy vereceğim Demirtaş'a. Ha bir şeyim var. O meclise inşallah birinci bölgeden seçilir gelirsin.
İnşallah.
Ve o meclise geldiğimiz zaman bizi tanımazsan en ağır sözü de ben söylerim orada.
Başımızın üstüne gelirsiniz. Sağ olun.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Sizi tebrik ediyoruz.